Bugün televizyonumuzu Yesevi Hareketi Derneği Adana İl Başkanı ziyaret etti. Kendilerinin, derneklerinin ve kendi çalışmaları hakkında bilgi alacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Erdal Acar. Kozan'da doğup büyüdüm. Eczacı teknisyeniyim. Kozan'da Yesevi Hareketi'ni Allah izin verirse kurduk. Yesevi Hareketi 2012 yılında Kayseri'de kurulmuş büyük bir STK. Yurt 22 tane ülkeye yardım götürebilen, arama kurtarma anlamında da faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşu. Bu kuruluşu Kozan'da kurmamızın amacı da Feke, Saimbeyli ve Tufanbeyli, İmamoğlu lokasyon olarak tam ortasında olduğumuz için Adana'dan ekiplerin hani gecikmesi anlamında olaylara.
Olaylara anlık müdahale anlamında diyelim.
Evet, ondan dolayı Kozan'da kuruldu. İl başkanlığı Kozan'a verildi. Bu yönden çok mutluyuz. Çalışmalara devam ediyoruz. Neler yapabiliriz, neler yapacağız. Şimdi burada Kozan'da özellikle arama kurtarma büyük bir eksiklik. Bunun üzerinde yoğunlaşacağız. AFAD'dan eğitim alarak akredite olacağız. Nedir akredite? Belgelendirilmek, belge verilmesi. Yani belgeli arama kurtarma ekibimiz olacak. Büyük bir faaliyet göstereceğiz Allah izin verirse.
Evet, şu an Yesevi Hareketi'nde Kozan'da kaç tane üyemiz var?
30. 30 üyemiz var. 30 üyemiz Adana'da AFAD'dan birebir eğitimler alacağız arama kurtarma konusunda. Şimdi arama kurtarma deyince hani sadece deprem olarak düşünmeyeceğiz bunu. Yangın olabilir, kayıp zihinsel engelli vatandaşlar olabilir.
Alzheimer'lı hastalar.
Tabii Alzheimer'lı hastalar olabilir. Hani birçok konuda arama kurtarma faaliyetleri geliştireceğiz.
Yani suda boğulup kaybolma.
Evet, çok sıkça yaşadığımız şeyler bunlar. Saimbeyli ve Feke tarafında boğulma, ondan sonra sıkışmalı kazalarda birebir müdahale edebileceğiz. Büyük bir iş başarmayı planlıyoruz Allah izin verirse. Evet.
Peki derneğinizin Kozan'da binası nerede? Açılışınız oldu mu, olacak mı?
Açılışımız Allah izin verirse olacak. Şu an Kozyar'la birlikte yürütüyoruz. Kozyar'ın ofisini kullanıyoruz. Kendi yerimizde çok yakında olacak. Açılışımızı da o zaman yapacağız.
Evet, Kozyar da benim de yönetiminde olduğum bir derneğimiz. Evet. Beraber ortak hareket ediyoruz ama bunu izleyicilerimizin de bilmesi açısından Kozan'a Yesevi Hareketi'nin kurulduğunu ve beraber hareket ettiğimizde bilmeleri gerekir.
Tabii ki.
Özellikle arama ve kurtarmada sizin daha bir faal ve faaliyet göstereceğinizi de düşünüyoruz bu konuda. Yönetim kadronuz da burada.
Evet.
İsterseniz bir kısaca onları da biz tanıyalım.
Tabii ki.
Evet.
Merhaba, ben Mustafa Topal. Derneğin il sekreteriyim. Kozan'da doğdum, Kozan'da büyüdüm. Aslen Saimbeyli'yim. Başkanımızın da söylediği gibi Allah izin verirse yani Kozan'da şu an insan yardım alanında çok şükür birçok derneğimiz var. Ama arama kurtarma alanında büyük bir eksikliğimiz vardı. Biz de bunu tamamlamak için harekete geçtik. Sorumluluk aldık. Arkadaşlarımızla birlikte bu yola çıktık. İnşallah muvaffak olacağız.
İnşallah başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, Ahmet Serin. Kozan'da özel bir kreşin kurucusuyum. Sosyal faaliyet olarak aktif olarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Şu anki yaptığımız durumdaki en büyük avantajımız şu olacak. Ulusal basından da takip ettiğimiz üzere Türkiye çapında olan o büyük depremde en büyük sorunun ulaşım olduğunu gördük. Yani deprem anında hemen müdahale edilmesi pek mümkün olmadı. Yani belli bir süre geçti. Yolların deformasyon olması, iletişimin kurulmaması. Biz de arama kurtarma birimi olarak aslında Kozan'da bu il başkanlığının verilmesi bizim için büyük bir şans. Bölgemizde iletişimi kurabilmek adına Tufanbeyli, Saimbeyli ve İmamoğlu bölgesinde anında olaylara müdahale edebilmek açısından bizim için bu bir şans, avantaj. Başkanımızın da dediği gibi 30 kişilik bir ekip kurduk. Bunların eğitim ve akreditasyon sistemiyle alakalı çalışma yapıyoruz. Derneğimiz de zaten bu konuda yetki almış AFAD, ANDA ve AKUT gibi derneklerle beraber çalışan ve akredite olmuş bir dernek. Biz de yasal iznimizi alabilmek adına eğitimlere bulunup bu eğitimleri tamamladığımızda bölgemizde aktif olarak rol alabileceğimizi düşünüyoruz ve anında olaylara müdahale edebileceğimizi düşünüyoruz. Yani hedefimiz o yönde. Yani örnek veriyorum, Allah göstermesin, Kozan'da böyle bir afet oldu. Biz dışarıdan ekiplerin gelmesini beklemeden yasal olarak o alana müdahale edebileceğiz.
Evet.
Yani hedefimiz bu. Tabii bunu genişletebiliriz. Kendi aramızda konuşuyoruz zaten dernek adına da. Orman yangınları, sel baskınları, doğal afetler gibi alanlarda da genişletilebilir.
Doğal afetler,
Ama ilk hedef olarak ilk açıdan tasarladığımızda deprem ve arama kurtarma ekibi olarak, yani deprem anında müdahale edebileceğimiz arama kurtarma ekibini kurmak.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Evet, sizi tanıyalım.
Levent Bey merhabalar. Ali Yılmaz, özel bir sektörde, ilaç deposunda eczanelere hizmet veriyorum. Bu derneğimizin çok ben eksik olduğunu düşünüyordum zaten bu ilimizde.
Kozan'a verilmesi gerçekten bizim için büyük bir şans. İyi olacağını düşünüyorum.
Evet, evet, hayırlı olsun size de.
Nüfel Uyanık, eczacı teknisyeniyim. Özel bir eczanede çalışıyorum Kozan'da. Derneğimizin yönetimindeyiz. Arama kurtarma lideri olarak aktif bulunacağız. Elimizden gelen desteği sonuna kadar göstereceğiz. Sizlere de Otağ TV ailesi olarak bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederiz. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
Evet, Kozan'ımıza yeni yılla beraber hayırlı olsun. Şimdi başkanım, siz Adana İl Başkanı olarak Kozan'da şubesi olan bir derneksiniz, Yesevi hareketisiniz. Adana'da il başkanlığı açılabilirdi ama neden Kozan'a il başkanlığı açıldı?
Şimdi az önce arkadaşımızın da bahsettiği gibi çok güzel bir konumdayız. Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli, İmamoğlu. Şimdi ilimizde AFAD var, AKUT var, İnfak'ta var, İMDA var. Ama maalesef Kozan'ımızda bir arama kurtarma ekibi yok. Bunun boşluğunu gördük. Sağ olsunlar il başkanlığını da bize verdiler. Bu yüzden dolayı Kozan'dayız. Gereken faaliyetleri göstermeye devam edeceğiz.
Evet, hayırlı olsun, başarılar dileriz başkanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.